Tüm bu zaman sonra daha büyük bir meydan okuma bekliyordum Chris. Ne büyük bir hayal kırıklığı. Evet.
Git. Wesker, dur.
Jill hadi. Benim Chris. Kendine gel. Buraya gel lütfen.
Güzel hareket Chris. Fakat ortağınızın geldiğini göz önünde bulundurarak sizi ikisini baş başa yalnız bırakmama izin verin.
Haydi Jill. Kendine gel, uyan. Jill Valentine, hemen uyan artık, uyan. Jill!
Dikkate değer. Hala bu kadar ileri bir aşamada direniyor. Komut edilebilir ancak boşuna. Oyunlar bitti Chris. İşim var. Jill'in acı çekmesini izlerken eğlenin.
Bekle, yaptım.
Göğsünde ne var?
Onu çıkaralım.